Brezilya'da devlete ait petrol şirketi Petrobras'ta patlak veren yolsuzluk skandalı ve ülkede giderek daha da karamsar bir hal alan ekonomik tablo halkı sokağa döktü. Son olarak Yüksek Mahkeme savcılığın talebi üzerine 12 senatör ve 22 milletvekilinin soruşturmaya dahil edilmesine izin vermişti. Yolsuzluk soruşturmasında adı geçenler arasında Meclis Başkanı da bulunuyor.
Brasil tem aprendido a praticar a justiça social em favor dos mais pobres, como também aplicar duramente a mão da justiça contra os corruptos.
Tüm bu gelişmelerin ardından Brezilya Devlet Başkanı Dilma Rousseff ise halka sükunet ve sağduyu çağrısı yaptı. Devlet televizyonunda konuşan Rousseff, Petrobras soruşturmasının oldukça rahatsızlık verici olduğunu bildiğini dile getirerek, "Sizin endişeli olduğunuzu ve üzüldüğünüzü biliyorum.
É isso, por exemplo, que vem acontecendo na apuração ampla, livre e rigorosa dos episódios lammentáveis contra a Petrobras.
Ancak bu durum geçici.
Você tem todo o direito de se irritar
Bu titiz soruşturma bitene kadar sizden sabırlı ve anlayışlı olmanızı istiyorum" dedi.
mas lhe peço paciência e compreensão, porque essa situação é passageira.
Rousseff 2003 ile 2010 yılları arasında Petrobras'ta yönetim kurulu başkanlığı yapmıştı. Önceki senelerde ise ödenek önceliğinin futboldan çok eğitim ve sağlıkta olmasını talep eden halk, Dünya Kupası için harcanan milyarlarca doları protesto etmişti. Eğitimdeki fırsat eşitsizliğinin yüksek seviyelerde olduğu ülkede halen halkın büyük çoğunluğu sağlık hizmetlerinden faydalanamıyor.